Herkese yeni bir videodan merhaba güzel dostlarım. Umarım hepiniz iyisinizdir. Sağlığınız saatinizde yerinizdedir diyorum. Bugünkü açılımım ayna açılımı olacak arkadaşlar. Şöyle diyeceğiz. Gerçekler ne? Size yansıyan durum ne? Gerçekleri tabii ki de Sufi tarot kartlarımla bakacağım. Yansıyanları da normal Rider Waite destesiyle arkadaşlar. Açılıma başlamadan önce şöyle destelere güzel enerjilerinizi bir gönderin bakalım. Kimse bu açılımı izlerken negatif enerjilerde olmasın arkadaşlar, olur mu? O negatifler gitsin, evrene gitsin. Hep pozitifte kalın, hep mutlu olun, hep içiniz coşkuyla dolsun, bir çocuk edasıyla diyelim. Peki, hazırsak başlıyorum. Gerçekte olan ne? Size yansıyan ne? Gerçekte olan bu ilişkinin bittiği arkadaşlar. Bu ilişki bitmiş ama bu sanki başkalaşım için bir süreç gibi geldi. Bu ilişkinin bitiş sebebi arkadaşlar gerçekten bilinçaltı korkuları, belirsizlik, sonunu görememek olabilir arkadaşlar. Bu kişiyle siz belki bu ilişkinin nereye varacağını bilemediğiniz için yollarınızı ayırmaya karar vermişsiniz ama hala da birbirinizin bilinçaltındasınız dedi arkadaşlar. <laughs> Bu ilişki küllerinden yeniden doğacak. Yani gerçekte olan bu arkadaşlar. Ay güneş yan yana görüyor musunuz? Bir değişim, başkalaşım, eril ve dişilin buluşması, bir dengeye geliş, bir yükseliş söz konusu ve bu ilişkinin tamamen küllerinden yeniden doğarak daha güçlü adımlarla size ilerlemesi. Gerçekte olan bu arkadaşlar. Siz belki bitti sanıyorsunuz ama bitmemiş. <laughs> Güzel. Devam edelim. Peki size yansıyan belirsizlikler yüzünden biten bir ilişkinin küllerinden yeniden doğması, eril ve dişil dengesinin mutlak bütünlüğü diyelim buna. Size yansıyan arkadaşlar biraz böyle çözüm arayışının olmayışı, ortak paydada buluşamamak. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, bu ilişkinin bitme sebebi belki maddi konularda, belki yaşadığınız sıkıntılarda bir çözüm yolu bulunamadığı için, ortak paydada buluşulamadığı için bir ara verilmiş. Aranıza bir mesafe girmiş. Karşınızdaki insanlarla sanki ortak fikirlerde buluşamamışsınız. Ya siz ya da karşı taraf arkadaşlar. Bakış açısını bir türlü değiştirememiş. Aklınızdaki kişiler gibi hissediyorum ben bunu ama sanki çok sıkı sıkıya bağlı oldukları belki gelenek görenekleri var ve sizinle ortak paydada paylaşmak yerine bu işi ben istediğim gibi yapmalıyım egosuna girmiş olabilir.
Sizin sunduğunuz çözüm önerilerini beğenmemiş olabilir dedi kartlar. Size yansıyan bu. Bu ilişkinin sebebi onun diktatörlüğü bu ilişkideki ve bakış açısını değiştirememesi, ortak bir paydada buluşamamanız. Ama gerçekte olan şey ise aslında bilinçaltı korkularından dolayı biten bir ilişkinin küllerinden yeniden doğacak olması. Belki size bu ilişki yeniden doğacakmış gibi gelmiyor. Bazı şeyler askıda kaldı diye düşünüyorsunuz ama arkadaşlar gerçekte olacak olan şey bir küllerinden doğuş dedi kartlar. Peki gerçekte olan ne? Devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar aslında burada gerçekte olan şey şu. Bu kişinin sizi deli gibi merak ettiği. Çünkü diyor ki o özgüveni çok yerinde, çok dışa dönük bir insan, güler yüzlü bir insan, çok sevgi dolu, her şeyi sever, kuşu, ağacı, böceği bile. Ama ben onun kadar pozitif değilim diyor. Ben böyle kendimi sürekli zihnimdeki sorunlarla, sorularla kapatan, gizleyen, aslında biraz böyle onun enerjisine hayran olan bir tipim diyor. Onu her koşulda merak ediyorum. O kadar dışa dönük ki diyor. Ben o dışa döndükçe içime döndüm. O dışa döndükçe içime döndüm. O dışa dönük bir insan, ben içimde sıkıntılar yaşayan, kendi kendime depresyona giren bir tipim dedi. Ve sizin ışığınız ona fazla gelmiş arkadaşlar. Gerçekte olan bu. Sizin neşeniz, enerjiniz, sizin spiritüel kimliğiniz, o tatlı ruhunuz, o güzel enerjiniz, cıvıl cıvıl oluşunuz ama bir yandan da böyle bir hanımefendi duruşunuz arkadaşlar. Bu kişiyi belli ki elini kolunu bağlatan sebeplerden biri olmuş. Diyor ki onun o enerjikliğini gördükçe ben kendimi kapattım. Çünkü benim öyle bir enerjim yok. Ben depresif takılan bir tipim diyor arkadaşlar. Gerçekte olan bu. Sizi merak eden, sezgilerinize, sizin sezgilerinizle hareket etmeniz bile arkadaşlar aslında o kişinin geri çekilmesine sebep oluyor. Çünkü belki birkaç şeyde bu kişiyi uyarmış olabilirsiniz. Bak ben bundan bundan şüpheleniyorum. Yani nasıl olduğunu sorma. Ama ben böyle böyle hissediyorum dediyseniz bu insan sizi eğer ciddiye almadıysa ve sizin söyledikleriniz de doğru çıktıysa arkadaşlar bu kişi diyor ki hakikaten ben onun bu bilgeliğinden, bu yüceliğinden tırsıyorum diyor biraz arkadaşlar açıkçası. Peki gerçekte olan bu. Size yansıttığı ne? Buraya bir imparator kartı çeker miyiz? Çok merak ediyorum arkadaşlar.
Bakın. Kılıç sekizlisi, kılıç dokuzlusu ve kılıç dörtlüsü. Ah, size yansıyan şu arkadaşlar, siz diyorsunuz ki ya bu kadar mıydı yani? Hani bu sevgi, bu aşk bu kadar mıydı? Yani bizi depresyona sokacak kadar biz ne yaşadık da bu ilişki bitiş noktasına geldi? İşte bu yüzden arkadaşlar bu kişinin size karşı olan tutumu sizin dışa dönük, enerjik, spiritüel ve böyle temiz bir ruha sahip olmanızdan dolayı. Belki sizi kendine yakıştıramadı biliyor musunuz? Sizin masumiyetinizi, sizin o saf halinizi kendine yakıştıramadı bu insan arkadaşlar. Şimdi gerçekte olan oydu. Size yansıyan ne biliyor musunuz? Siz diyorsunuz ki, yani sizin hissettiğiniz şu: ya beni hiç mi özlemiyorsun? Hiç mi merak etmiyorsun? Ama o Azize kartıyla diyor ki seni deli gibi merak ediyorum. Yani siz bunu hissedemiyorsunuz. Ama o kişi diyor ki seni merak ediyorum. Seni özlüyorum. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun bilmek istiyorum dediği bir süreçte. Ama bunu size asla yansıtmamış. Ve bu da sizde arkadaşlar bir kaygı bozukluğuna, depresyona, bunalıma sebep olmuş. İnsanlardan soyutlanmanıza, kendinizi geri çekip düşünmeye, belki dua enerjisine geçmenize sebep olmuş. Yani siz sizi özlemediğini, sizi düşünmediğini sanıyorsunuz ama o kişi aslında sizi düşünüp merak ediyor arkadaşlar. Peki gerçekte olan ne? Gerçekte olan ne? Oo arkadaşlar bakın gerçekte olan şu ki. Ah, bu insan kaçmış ya. Korkmuş kaçmış, egoist davranmış kaçmış. Sırtınızdan sizi bıçaklamış kaçmış. Bu ilişkiyi bir savaş alanına döndürmüş kaçmış. Duygularının arkasında duramamış kaçmış. Kendini dünyanın merkezi sanmış kaçmış. Arkadaşlar bu kişi gerçekten toksik bir enerjideymiş ya gerçekte de. Bu içindeki güç var ya, bu içindeki güç. Bu egoyu verimli kullanamamış bu. Bu demiş ki dünyanın merkezinde ben varım. Ben mutlu olacağım. Ben yaşayacağım. Ben, ben, ben. Egoist. Ama tabii işler tersine dönmüş. Öyle söyleyeyim size. Yani bu ilişki bittikten sonra aslında bu gücünün ona ne kadar sahte bir başarı getirdiğini fark etmiş arkadaşlar. Gerçekte olan bu kişinin size sahtekarlık yaptığı arkadaşlar. Egoist, bencil ve kalp hırsızı gibi davrandı. Siz kendinizi kullanılmış hissetmiş olabilirsiniz arkadaşlar ama bence hissetmeyin. Bu o kişinin sahtekarlığından.
Yani gücünü kullanmayı bilmeyen egoist bir kişilik. Ve bu ilişkinin bitişine sebep olmuş. Ama en dibi görmüş arkadaşlar, merak etmeyin. En dibi görmüş. Yani o yaptığı sahtekarlığın bedelini ödediğinin farkında. Siz de sanıyorsunuz ki arkadaşlar çok eğleniyor. Vur patlasınlar da çal oynasınlar da her gördüğüne mavi boncuk dağıtıyor sanıyorsunuz. Belki yeni ilişkilerinde çok mutlu olduğunu düşünüyorsunuz. Belki yeni bir ilişkisi olduğunu düşünüyorsunuz. Belki arkadaş ortamında sürekli görüyorsunuz, stalkluyorsunuz. Belki onu kıskanıyorsunuz arkadaşlar. Ama gerçekler öyle değil. Bu insan perperişan arkadaşlar. Size yaşattığı o sahtekarlığın bedelini ödüyor şu an. Bu ilişkiyi haksızca heba etmesinin bedelini ödüyor. Gerçekte olan ne? Gerçekte olan şu. Siz kapıları kapatmışsınız. Aa, bakın yine. Yansıyanda ne vardı? Ortak paydada buluşmak, değil mi? Oo. <clears throat> Gerçekte olan şu arkadaşlar. Şimdi bu kişi öldü bitti ya, ama size yansıyan öyle değildi ya, diyor ki benim ona bir haber göndermem lazım. Direkt iletişimle geldi. Doğru, düzgün, dürüst. O karanlık bulutları, bakın o kılıç onlusu vardı ya, bitiş. Oradaki karanlığı böyle deşip dürüstçe bir adımla o ortak payda vardı ya, orada buluşarak diyor benim ona gitmem lazım. Bu kuşları ona göndermem lazım. Ama diyor o bana kapıları kapattı. Şimdi onun kılıçla başlangıcını görüyor musunuz arkadaşlar? Sizin elinizde kılıcınız, haberi almışsınız ama kapıyı kapatmışsınız. Açar mısınız bu haberden sonra? Açmaz mısınız onu? Ondan emin değil bu kişi. Diyor ki ya ben diyor bu karanlığı dağıtmak istiyorum. Onunla olmak istiyorum ama o artık eski o değil ki diyor. O diyor benimle ortak paydada buluşmak isteyecek mi acaba? Benim amacım onunla bir iletişim kurmak diyor. Görüşmek. O olamadığımız, ortak paydayı olduramadığımız noktada buluşmak istiyorum ama artık o eski o değil ki diyor. Gerçekte olan bu. Size yansıyan ne? <laughs> Ya arkadaşlar siz gerçekten hisleriniz çok güçlü olabilir. Azize kartıyla da gelmiştiniz ya. Bakın onun gerçeklikte verdiği kılıç yedilisini siz size yansıyanlarda görüyorsunuz. Diyorsunuz ki o sahtekara ben bir daha inanır mıyım ya? Ay bakın onun gerçekliği size yansıyan arkadaşlar. Kılıç onlusu. Onun o sahtekarca tavırlarından dolayı süründüğünü göreceğim ben diyorsunuz. İşte o zaman bazı şeylerin adil olduğuna inanırım diyorsunuz. Size yansıyan bu arkadaşlar. Sizin amacınız bu kişiyi süründürmekse eğer Hakikaten bunu yapabilecek güce geleceksiniz, onu söyleyeyim. Ya siz diyorsunuz ki bana ne kadar dürüst gelirse gelsin, bu ilişkiyi sahtekarlığı yüzünden bitirdiği için bizim dengeye gelmemiz çok zor. Yani 40 fırın ekmek yemesi falan gerekir diyorsunuz. O dengesizliklerini ben ona soracağım diyorsunuz. Çok iyiydi ya bu. Ya onun gerçekliği size yansıyan aslında. İki kart öncesinde. Dengesiz tutumlarının, sahtekar tavırlarının bedelini ödeyecek dediğiniz bir süreç ama ödüyor zaten. Gerçekte olan bu ilişki daha iyi bir seviyeye gitmeye adım adım arkadaşlar. Ya arkadaşlar siz evlenebilirsiniz bile. Bakın bu insan size duygularını sunmaya geliyor. Yani siz böyle geri bastıkça da sanki daha da bir coşacak. Böyle kaderden bir şey bekliyor sanki. Diyor ki benim tamamlanmak istediğim bu dünyada onunla olmak istediğim, benim kaderimin bir parçası olan kişi, benim ona duygularım zaten almış yürümüş şarıl şarıl şelale gibi akıyor diyor arkadaşlar. Gerçekte olan bu kişinin sizinle evlenmek isteyeceği olabilir. Peki size nasıl yansıyacak bu? Allah Allah, Allah Allah. Ciddi anlamda kadersel bir süreç devreye giriyor arkadaşlar. Bu kadar sahtekarlığın bedelini ödeyip acı çektikten sonra herhalde kendine geliyor bu insan. Resetleniyor. Arkadaşlar, yansıyan da aynı, gerçeklik de aynı. Tılsım onlusu. Bir aile kurma. Bir yüz yüze gelme. <laughs> Ay çok hoşuma gitti. Ay kupa kralının üstüne kupa ası. Arkadaşlarım hayırlı olsun diyorum. <laughs> Mahkeme kartı, yeni bir uyanış, yeni bir ilişkiye başlama. Evleniyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Ya da nişanlanıyorsunuz ya da barışıyorsunuz ya da bir söz, bir nişan, bir şey oluyor. Güzel geldi. Yani bu çekilen acılar boşuna çekilmedi. Bu yaptığı sahtekarlıklar yanına kar kalmayan, acılar içinde kıvranan bir insanın aşka yeniden dönüşünü kutluyorsunuz <laughs> arkadaşlar. Hadi bakalım gerçekte olan. <clears throat> O aramızdaki çatışmayı zafere dönüştürmeye geliyorum diyor. Bekle beni diyor ve dönüşüyor bu kişi arkadaşlar. Aramızda yaşanan kafa karışıklığı, çatışmalar, sürtüştüğümüz konular her neyse biz bu konuda zafer kazanacağız ve bunu birlikte yapacağız. Biz birlikte her şeyi çözeriz. Ben buna inanıyorum ve ben sana koşa koşa geliyorum. Çünkü ben değişimi gördüm. O dibi gördüm artık. O dipten çıkmak istiyorum ve bunu da sadece seninle yapabilirim dediği bir süreçte. Peki size nasıl yansıyacak? Oo. Siz diyorsunuz ki hadi canım. <laughs> Hadi canım hadi.
Arkadaşlar size şöyle yansıyacak bu. Siz bu kişiye bir daha biraz zor güvenirsiniz. Çünkü diyorsunuz ki onun konfor alanı, kötü enerjileri, enerji cimriliği, asla duygularını göstermemesi, her konuda size belki yalan söylemesi demeyeyim ama duygu cimrisi gibi davranması sizi biraz karar vermenizde zorluk yaşatacak arkadaşlar. Öyle hemen karar veremeyeceksiniz. Diyeceksiniz ki önce ben senin emeklerini bir göreyim. Benim için neler yapabilirsin? Yani benim seni seçmem için çok çalışman gerekiyor canım. Çok diyeceksiniz. Peki gerçekte olan çok güzel geldi bu. Bu kartı anlatacağım arkadaşlar. Bakın bir tane wow. Kupa ikilisi nerede gelmişti? Size yansıyanlar da değil mi? Gerçek olacak. Bu insan arkadaşlar şöyle bir şey yapıyor. Bakın çölde giden birisi var devenin üzerinde. O kadar susamış ki böyle. Yani artık hani kuyu yok, bir şey yok. Belki bir serap bu su onun için ama hedefe o kadar kilitlenmiş ki o suyun ona şifa olacağını bile görmüyor. Yani bu insan arkasında bırakıyor arkadaşlar ona iyi gelen şeyleri. Ve hedefe kilitlenmiş. Diyor ki benim hedefim seninle başlangıç yapmak. Ve bu başlangıcı da sonsuza kadar devam ettirmek. Bakın burada iki yaşlı çift vardır. Salıncakta otururlar ve aşklarının belki de 50. yılını kutluyorlardır. Bilmiyorum yani. Gerçekten bu insanda bir değişim söz konusu. Yani o çölde o suları reddedecek kadar eğer bu kişi dürüst tarafa geçtiyse tebrik ediyorum onu. Kılıç yedilisinden kupa sekizlisine evrilmek büyük cesaret ister. Bakın. Uyandım çünkü ben diyor. Neyin ne olduğuna uyandım. Gerçeklikte gelen yansıyanda geldi. Görüyorsunuz değil mi? Azize geldi. Senin içindeki o masum kadına, o sezgisel kadına, o fedakar, saygılı, benim her türlü ihtiyacımı karşılayabilecek olan kadının duygularına karşı uyandım dediğini siz hissedeceksiniz arkadaşlar. Ama şöyle bir şey olacak. Siz bu insana biraz zor güveneceksiniz arkadaşlar. Diyeceksiniz ki bu yine bahanelerle bizim ilişkimizi sabote eder mi? Yani bu korku, bu kart kendini attı direkt arkadaşlar.
Ya yeni bir başlangıç gerçekten olacak. Yani siz ne kadar istemeseniz de kadersel bir sürece gireceğiniz, dengeli bir ilişkiye devam edeceğiniz. Bakın siz güvenmiyorsunuz, o diyor ki ben dengeli olacağım diyor. Mahkeme kartı gerçeklikte geldi. Size yansıyan olayda mahkeme kartı geliyor arkadaşlar. Siz diyorsunuz ki bu insanın ben bir daha bir şeyleri yapabileceğine güvenmiyorum. O yine bir şeyleri bahane eder. Onun gerçekliğinde geliyor bu. Diyor ki adil olup ortalığı toparlayıp derleyip maddi anlamda zaten bazı şeyleri hallettim. Şu an bir dengedeyim. Mahkememi kurdum. Kafamda her şeyi oturttum. Mükemmel bir şekilde devam edeceğim diyor. Yani sizin kafanızda sorularınızın ne olduğunu biliyor. Size yansıyacak durumları biliyor bu insan arkadaşlar. Ve ona göre planlar yapıyor. Bu kişi sizi çok iyi tanıyor. Yansıyan durumlar. Kader çarkı hem gerçekte hem yansıyanda. Yani kılıç üçlüsü. Şimdi size yansıyanda da arkadaşlar bakın kader çarkı gelmişti. Onun gerçekliğinde gelmişti. Diyorsunuz ki ne kadar kadersel de olsa ben o kadar kırıldım ki artık. O kadar üzüldüm. O kadar yıprandım ki. Ben dürüstçe bir şeyler yaşayacaksam onunla devam edebilirim ancak. Ve bunun garantisini almam lazım. İster kadersel olsun ister olmasın. Ben o garantiyi almadan ona gözümün ucuyla bile bakmam diyorsunuz. Peki gerçekte ne olacak? Köklü bir ilişki olacak. Emek verilecek. Geçmişten gelen o yaralar, bakın asa dokuzlusu eşittir kılıç üçlüsü. Asılan adam en başta gelmişti yansıyanlarda, görüyor musunuz? Diyor ki bu geçmişte yaşadığım korkuları ben artık bakış açımı değiştirerek bir kenara atıyorum. Seninle yeni başlangıçlara geçiyorum. O çiçekleri birlikte yetiştireceğiz diyor. Gerçeklikte bu var. Sen benim geçmiş korkularımı yenip bakış açımı değiştirmeme sebep olan kişisin. Peki size nasıl yansıyacak bu? Size de bu ilişkiyi daha iyiye götürmek istediğini hissettirecek arkadaşlar. Fakat diyeceksiniz ki ya bunda yine bir haller var ya. Pek de güven vermiyor bana. Hani bir iletişim kurduk ama bana pek de bir güven vermiyor. Pek bir sağlam gelmedi. Evet, bu ilişkiyi daha iyiye götürmek istiyor ama yapabilecek potansiyelde mi? Yine bir fitne fesat mı düşünüyor dediğiniz süreç. Ama bir yanınızda diyecek ki sanki inanıyor gibiyim de, böyle bir değişti gibi de, böyle bir sanki sağlam adımlarla geliyor gibi de diyeceksiniz. Peki son sıraları çekelim. <laughs> Sizinle haberleşmek onun için bir mucize arkadaşlar.
Kaçıncı kere aşıklar kartını alıyoruz? Diyor ki ben bu hayatta yalnız olup kendi gölgemi izlemeyi değil, sadece kendimi merkeze koyup kendimle, egomla tatmin olmayı değil, seninle birlikte var olmayı istiyorum diyecek. Bu kişi size itirafta bulunacak. Asa sekizlisi de diyecek ki ben egomu değil seni seçiyorum. Çünkü egonun bana hiçbir faydası yokmuş. Sadece bir yanılsama. Sudaki iz düşümüymüş. Ben sanıyordum ki egoist olursam her şeyi hallederim, her şeyi yaparım, merkeze kendimi koyarsam mükemmel bir şey çıkarırım. Ama gördüm ki öyle değilmiş diyor. Benim ilacım sen misin, seninle olmak istiyorum diyeceği bir sohbet geçebilir aranızda. Size yansıyan şu olacak arkadaşlar. Evet kendimi kapattım. Evet kendimi sakladım. Evet elim kolum bağlıydı. Bile bile kendimi geri çektim. Bile bile kendimi kapattım. Ama şimdi zafer kazanmak istiyorumu size hissettirecek. Siz kendinizi kapatıp açmayabilirsiniz bu insana karşı arkadaşlar ama diyor ki imparator gibi gelirim alırım seni. Kılıç şövalyesiyle hızlıca. Sana inandırıcı gelmiyor olabilirim ama ben gerçekten bu yalnız kaldığım süre zarfında çok düşündüm. Çok dua ettim. Bu kadar yavaş gitmenin, bu kadar yavaş olup içine dönmenin ne kadar yanlış olduğunu, aslında bizim hayatımızdan, zamanımızdan gittiğini anladım. O yüzden sana şimdi uça uça geliyorum, koşa koşa geliyorum. Bütün benliğimle, bütün kalbimle geliyorum ve seni almadan da gitmem dedi. Wow. Ölüm kartıyla açmıştık, ölüm kartıyla kapatıyoruz arkadaşlar. Size yansıyan bu kişinin değiştiği ve sözlerine itibar edeceğiniz, bu ilişkinin size yansıyan tarafında dostlar, siz bu kişinin gerçekten değişip dönüştüğüne inanacaksınız. İnandıracak bu kişi sizi. Ölüm kartı, kupa prensi ve kılıç beşlisi. Geçmişte yaptığı o egoist bencil. Bakın kılıç beşlisi ona nerede gelmişti? Gerçekliğinde gelmişti. Ben kılıç beşlisiyle şurada yansımamı gerçek sandım demişti ya. Hiçbir işe yaramıyormuş. İşte o duyguyu size hissettirecek bu kişi arkadaşlar. Bu size yansıyan olacak. Siz bu kişinin kılıç beşlisindeki o bencil enerjiden kupa prensindeki o naif, tatlı, barışçıl prense dönüştüğünü göreceksiniz ve bir karar vereceksiniz.
Bu kararı verirken de çok zorlanacaksınız. Kararınız ne olursa olsun arkadaşlar. Burada kartlar söylemedi ne yazık ki. Sadece diyor ki bu kişinin dönüştüğüne inanacaksın. Bu kişinin dönüştüğüne inanırsanız kararınız ne olacak? Yorumlarda buluşalım mı? Eğer gerçekten bu kişinin değiştiğine inanırsanız kabul eder misiniz? Kabul etmez misiniz? Hadi yorumlara yazın, birlikte konuşalım. Hepinize şifa olsun.